Merhaba tarih severler. Bugün sizlere tarihteki en tuhaf savaşları anlatacağım. Birçok savaşın büyük tarihi olaylarla ilişkilendirildiğini biliyoruz. Ama bazı savaşlar o kadar garip ve şaşırtıcı ki aslında tarih kitaplarında çok daha fazla yer almalılar. Bugün hiç duymadığınız ilginç savaşlara göz atacağız. Kediler ve Fareler Savaşı. Evet, yanlış duymadınız. bin altı yüz ellilerde Fransa'da kedilerle fareler arasında bir savaş yaşandı. Fareler Fransa'nın gıda depolarını istila etmeye başlayınca kediler fareleri yakalamaya başladı. Fransa, farelerin azalışı karşısında kedilere ödüller vermeye başladı. Sonuçta bu kedilerin sayısı o kadar arttı ki onları kontrol etmek için yeni bir strateji gerekirdi. Bu ilginç çatışma Fransa'nın on yedinci yüzyılda yaşadığı bir tür savaştı. Ancak tabii ki gerçek anlamda bir savaş değildi. O dönemde Fransa'da büyük bir fare istilası yaşanıyordu. Bu fareler gıda depolarını, tahıl ambarlarını ve tarım alanlarını istila ederek ciddi bir ekonomik zarara yol açıyordu. Fransa'da farelerle mücadele için kedilere ödüller verilmeye başlandı. Kediler fareleri avlamada son derece etkili oldukları için bu yöntem hızla yaygınlaştı. Ancak bu kedilerin sayısı o kadar arttı ki kontrolsüz bir şekilde çoğaldılar. Bunun üzerine Fransız hükümeti kedilerin sayısını kontrol altına almak amacıyla başka bir strateji geliştirerek fareleri öldürmek için kedi popülasyonunun düzenlenmesini sağladı. Aslında bu olay dönemin hayvan ve insan ilişkisini, ekosistemlerin nasıl bozulabileceğini ve hayvanların savaş stratejilerindeki rolünü vurguluyor. Kediler, insanoğlunun ekonomik çıkarlarını korumak adına savaşan bir ordunun parçası gibi işlev gördüler. Savaşan Efsaneler bin sekiz yüz on iki Amerika-İngiltere Savaşı. bin sekiz yüz on ikide İngiltere ve Amerika arasında bir savaş yaşandı. Ama en tuhaf kısım savaşın bitmesinden sonra bile haberleşmenin gecikmesiyle tarafların savaşa devam etmesiydi. Yani bir barış antlaşması imzalanmış olmasına rağmen birçok savaşçı hala savaşmaya devam etti. bin sekiz yüz on ikide Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık arasında gerçekleşen bu savaş, her ne kadar genellikle ulusal bağımsızlık ve denizcilik hakları gibi ciddi meselelerle ilişkilendirilse de savaşın tuhaf yönlerinden biri iletişimdeki gecikmeler ve yanlış anlaşılmalardır. Savaşın sonunda bin sekiz yüz on dörtte İngiltere ve Amerika arasında imzalanan Gent Antlaşması ile barış sağlanmıştı. Ancak antlaşmanın imzalanmasından sonra bile bazı savaşçılar ve liderler bu durumu öğrenemediler.
Bu özellikle iletişim araçlarının yetersiz olduğu ve haberleşmenin yavaş olduğu dönemde savaşı sürdürmeye devam eden gruplara yol açtı. Örneğin New Orleans Muharebesi Barış Antlaşması'ndan sonra bile bin sekiz yüz on beşte yaşandı. Çünkü oradaki İngiliz birlikleri anlaşmayı duymamışlardı. Bu savaş, iletişim ve haberleşme teknolojilerinin savaşı nasıl şekillendirebileceğini gösteriyor. Ayrıca barış antlaşmalarının zamanla geriye doğru etkiler yaratması ve savaşların bazı bölgelerde devam etmesi gibi ilginç bir durum ortaya koyuyor. Ayaklanmalar ve isyanlar, Sumo Savaşı. Japonya'da sumo güreşçilerinin sırf izleyicilerin bahis yapabilmesi için savaşmaya zorlandığı bir dönemde bu dövüşler zaman zaman büyük çaplı toplumsal olaylara dönüştü. Efsanevi sumo güreşçilerinin halkla savaştığı bu sumo savaşı hakkında çok az şey biliniyor. bin yedi yüzlerde Japonya özellikle Edo dönemi boyunca büyük bir sosyal yapıya sahipti. Bu dönemde halkın eğlence ihtiyacı genellikle dövüşlerle karşılanıyordu. Ancak Japonya'da sumo güreşçilerinin halkla savaşmaya zorlandığı bir dönem vardı. Sumo başlangıçta bir dini tören ve ritüel olarak ortaya çıkmıştı ancak zamanla bir spor ve eğlence haline geldi. Sumo güreşçileri zaman zaman gösterilerinde kendilerini halkla savaşan figürler olarak gösterdiler ve hatta bahisler de yapılıyordu. Ancak bu dövüşler bazen tam anlamıyla toplumsal olaylara dönüştü. Özellikle bin yedi yüzlerin sonlarına doğru sumo güreşçilerinin gösterileri bazen şiddetli çatışmalara dönüşüyordu. Bu dövüşler bazen toplumsal huzursuzlukları yatıştırma veya siyasi gerilimleri kontrol altına alma aracı olarak kullanıldı. Sumo'nun sadece bir spor olmasının ötesinde dönemin kültürel ve toplumsal yapısındaki rollerine de dikkat çekiyor. Sumo'nun halkla etkileşimi, Japonya'nın sınıf yapısının ve kültürel normlarının bir yansımasıydı. Ayrıca bu olaylar halkın ne kadar etkili bir şekilde toplumsal değişim ve direniş yaratabileceğini gösteriyor. Tarihteki en tuhaf savaşlar bazen garip görünen olaylardan ortaya çıkıyor. Ama her biri kendi zamanının ve koşullarının birer yansıması. Bu savaşlar sadece çatışma değil, aynı zamanda insanların zorluklarla nasıl başa çıktığının ve farklı stratejilerle mücadele ettiklerinin göstergesi. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi tuhaf savaşlar hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizce tarihte başka hangi tuhaf savaşlar vardı?